Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün size öncelikle apartmanlarda kapıların neden bozulduğunu kısaca anlatacağım. Sonra kapımızdaki sorunları tamir edeceğiz. Efendim, öncelikle sizi bir suçluyla tanıştırmak istiyorum. Biz buna hidrolik katili diyoruz. Niye hidrolik katili? on binanın sekizinde maalesef temizlik esnasında kapının arasına bu taş konuyor. Hidroliğimiz mekanik bir ürün olduğu için, yani orada bir sensör yok. Orada bir taş olduğunu bilmiyor. Hidroliğin görevi kapıyı itmek. Taş engelliyor, hidrolik itmeye devam ediyor. Ve bir süre sonra hidrolik ayarını kaçırıyor, yağ kaçırmaya başlıyor, bozuluyor ve sonuca bakalım. Sonucumuz bu şekilde kapanmaya başlıyor. Şimdi bu şekilde kapanmaya başladığı zaman ne yapıyor? Sabit kanadımızı sallamaya başlıyor. Sabit kanadımızın ayarını bozmaya başlıyor. Menteşelerini kırmaya başlıyor. Bir süre sonra ne oluyor? Vura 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 kapımızın basaç elektronik kilidini de kırıyor. Hatta bunun bir aşama sonrası daha var. Şu anda ikinci aşamadayız. Bir aşama sonrasında da kapı menteşelerinden yamulmaya başlıyor. Hatta menteşesinden kırılmaya başlıyor. Şuncacık ufacık bir taş bunlara sebebiyet verir mi? Maalesef veriyor. O yüzden hidroliklerimizin önüne, yani apartman kapılarımızın arasına kesinlikle taş koymayalım. Temizlik yapan arkadaşları uyaralım. Bu araya mutlaka, yani kesinlikle bu kapının arasına taş koymayalım. Şimdi kapımız göründüğü gibi şu şekilde bam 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 diye vuruyor. Giriş kat ve birinci kattaki daireler bundan çok rahatsız. Aynı zamanda basaç elektronik kilidimiz de bozulmuş durumda. Şimdi Tolga Ustam'la birlikte bakalım kapıyı sorunsuz açılır kapanır hale getirebilecek miyiz? Hadi hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Şimdi kapımızın testini yapıyoruz. Bir bina kapımız daha yaptığımız müdahaleler sonucunda bakalım sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor mu? Az önceki halini gördünüz. Kapı sert şekilde açılıyordu. Tolgacığım burayı çekmeyelim. Önce şifremizi girelim. Kapımız açıldı. Hemen müşterimizi bir süre bekleteceğim. Sonra döneceğim hemen kendisine. Şimdi kapımızı bırakıyoruz. Kilidimiz artık sorunsuz çalışıyor.
Tık diye ne yandaki ne üstteki hiçbir daireyi rahatsız etmeden tık diye kapanıyor. Sabit kanadımız artık sabit. Kilidimiz artık vazifesini tas tamam yapıyor. Kapımız da sorunsuz şekilde kapanıyor. Efendim, eğer sizin bina kapınızda da sert kapanma, kapanmama, sürtme, kilit çalışmama gibi bir problem varsa ve daha sonra komşularınızla kötü olmayacak şekilde topladığınız, aidat topladığınız komşularınıza mahcup olmayacak şekilde sıfır problemle kapınızı çözmek istiyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın yedi günü bize ulaşabilirsiniz. Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr güvenli günler diler.